Bu yıl yedincisi gerçekleştirilen Uluslararası Yunus Emre Günleri etkinlikleri devam ediyor.
Ya Allah, ya Allah.
Manisalı vatandaşların ilgi gösterdiği etkinliklerde Hacı Bektaş Veli Anadolu Kültür Vakfı Manisa Şubesi tarafından program düzenlendi.
Bu aşk Tanrı'nın ateşidir. Bütün alemi kapsar.
Yunus Emre Millet Çarşısı Etkinlik Salonu'nda düzenlenen programa Manisa Vali Yardımcısı Hasan Volkan Köksal, Yunus Emre Kaymakamı Atilla Kantay, Yunus Emre Belediye Başkanı Doktor Mehmet Çerçi, İl Kültür ve Turizm Müdürü İbrahim Sudak, AK Parti Yunus Emre İlçe Başkanı Fatih Katıöz, İyi Parti Yunus Emre İlçe Başkanı Tufan Akan, Belediye Başkan Yardımcıları, Belediye Meclis Üyeleri, Daire Müdürleri ve çok sayıda vatandaş katıldı.
Yunus'um sen gittikten sonra pirinin gözleri görmez oldu der sultanına. Kırkların ceminde haydar haydar, haydar haydar, haydar haydar. Ömrüm, ömrüm, ömrüm var. Der gönlüne eyvallah. Sapma bu Irak'tan üstad yolu. Belki bunlar delidir, köre bakar, belki bunlar delidir. Allah Allah. Ağlar Yakup ağlar, Yusuf'um diyor.
Çarptığına maşallah, Allah Allah.
Ağlar Yakup ağlar, Yusuf'um diyor.
Programda vakıf temsilcileri tarafından kurulan Dost Meclisi'nde Hacı Bektaş Veli ve Yunus Emre'nin hayatından kesitler paylaşıldı. Meclisin sunumunu Alevi dedesi Muhammed Akgül gerçekleştirirken, zakirler okudukları deyiş ve ağıtlarla eşlik etti.
Tek kapı sensin, kurtuluş kapımız sensin. Dilek kapılarımızı, istek kapılarımızı kapatma ya Rabbi.
Ya Muhammed, ya Muhammed, ya Muhammed. Gönlünüzde var olsun, gönlünüzde nur olsun. Var ola nur ola, var ola nur ola, var ola sır ola.
Programın sonunda vakıf üyelerini kutlayan Yunus Emre Belediye Başkanı Doktor Mehmet Çerçi, emeği geçen herkese teşekkür etti.
Senesindeyiz. Yunus Emre etkinliklerini uluslararası. Her sene olduğu gibi bu senede muhterem Muhammed dedemizin zikriyle, duasıyla e, duaya bolduk. Dua ettik. Allah'ı zikrettik. Yine Bektaş Bey'in ve kıymetli e, saz ekibinin ve Samah ekibinin de e, zikir e, dönmesiyle, samahıyla bir yerde o da bir zikir. Gönlümüz mesrur oldu. Çok mutlu olduk. Çok teşekkür ediyoruz.
Programın sonunda protokol üyeleri tarafından programı düzenleyenlere çiçek ve tablo hediye edildi.
Efendim bir de tablo takdimimiz olacak.